Definecilik bağlamında ölümcül işaretler ve tehlikeler. Define arama efsanelerinde ve rivayetlerinde bazı işaretler doğrudan bir tuzağı veya zehri simgeler. Akrep işareti. Anlamı, genellikle definenin veya gömü odasının çevresinde bir zehirli tuzak olabileceğini düşündürür. Tehlike, defineye ulaşmaya çalışan kişinin temas ettiği eşyaların veya ortamın zehirlenmiş olması. Örneğin, zehirli toz, zehirli sıvı, arsenik gibi zehrin deriden emilimi veya solunması yoluyla ölüme yol açabileceği söylenir. Yılan işareti. Anlamı, yılanın şekli, duruşu ve baktığı yön önemlidir. Bazı yorumlarda yılan, definenin etrafındaki tuzakları veya yeraltı tünellerini, dehlizleri simgeler. Tehlike, dar ve karanlık tünellerde göçük, havasızlık veya içeride saklanan zehirli maddeler. Kapı, oda girişi işaretleri kalp, yıldırım ve B. Anlamı, özellikle büyük hazinelerin olduğu düşünülen yerlerin girişlerindeki bazı semboller. Örneğin kabartma bir kalp veya yıldırım. Hazinenin büyük olduğunu ancak aynı zamanda bir ölüm tuzağı içerdiğini de ima edebilir. Tehlike, fiziksel tuzaklar, kapan kapılar, girişler. Yanlış bir noktaya basıldığında veya dokunulduğunda girişi kapatan, kaya düşüren düzenekler, ok fırlatan mekanizmalar. Bazı eski mezar yapılarında ok veya mızrak fırlatıcı mekanizmalar olduğu rivayet edilir. Kum, toprak tuzağı, görünüşte sağlam bir duvarın arkasına sıkıştırılmış büyük miktarda kum veya toprak yığınının bir kapağın açılmasıyla aniden boşalıp kişiyi altında bırakması. Mağara, kuyu işaretleri. Anlamı, bu yapılar, defineye giden yol olarak görülse de, tehlikeli ortamları işaret eder. Tehlike, gaz tehlikesi. Uzun süre kapalı kalmış yeraltı odalarında biriken zehirli veya boğucu gazlar. Örneğin karbonmonoksit, metan veya oksijen yetersizliği. Göçük tehlikesi, desteklenmemiş, eski veya doğal olmayan tünel ve kuyularda tavanın çökmesi. Önemli not, define arama faaliyetleri. Türkiye'de 2863 sayılı Kültür ve Tabiat Varlıklarını Koruma Kanunu, izinsiz olarak yapıldığında yasa dışı bir suç teşkil eder. Ayrıca, yasal veya yasa dışı olsun, yer altında yapılan her türlü kazı ve tünel açma faaliyeti, yukarıda bahsedilen göçük, zehirli gazlar ve fiziksel tuzaklar nedeniyle yüksek derecede hayat tehlikesi taşır.